Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Arkadaşlar part bölüm biri çektim. Bölüm iki şu an arkadaşlar. Arkadaşlar her gün on bölüm on bölüm çekeceğim. Arkadaşlar bu sayılmayacak. Bunu çekmeyi unutmuşum. O yüzden arkadaşlar önceden beş bölüm vardı. O yüzden on bölüm çekeceğim her gün. Arkadaşlar seksen dört olduğu için en son dört bölümü yapacağım. En son bölümde yani. Ters park yapın diyor arkadaşlar. Yapalım biz de ter, ters park yaparız. Ya. Arkadaşlar gerçek hayatta daha kolay değil. Burada daha zor. Gerçek hayatta daha kolay. Öyle bir şey. Hemen yapalım. Ya olmadı. Ya çok yavaş gideceğim arkadaşlar. Bayağı yavaş. Nereye vereyim ya, ne olduğunu bilmiyorum ama. Öylesine verdim. Arkadaşlar yapalım.
Ya olmuyor sabahtan beri arkadaşlar. Zamanım biterse çok çok üzülürüm. Şimdi tam oldu bence. Burada durun dedi. Tamamdır arkadaşlar. Buna gidelim hemen. Remork yazıyor. Arkadaşlar biraz bayağı yavaş. Yavaşla. Çünkü değmemesi lazım hiçbir yere. Dersen başalıyor çünkü. Arkadaşlar hiçbir şey ellemiyorum ama kendisi yiyordu biraz. Şimdi az önce yani. Arkadaşlar kuş var yine. Tamamdır dedi ve yaptık. Arkadaşlar o bölüm bu bölümmüş. Arkadaşlar bu bölümü de bitirdik. Arkadaşlar bu bölümü de bitirdik, yine söylüyorum. Arkadaşlar dediğim bölüm bu. Böyle baya güzel. Arkadaşlar renkleri falan baya güzel. O yüzden böyle yapıyorum. Kamyon römorku diyor arkadaşlar. Biz hemen gidelim. Ne yapalım? Hemen. Tamamdır dedi. Park ettik de. Nasıl diyor bakalım. Devam ediyoruz. Hemen yapalım. Baya kolay yani. Baya kolay dedim. Park etmesi dön ve park et diyor.
Ya. Hemen biz de yapalım. altı dakika falan oldu. Arkadaşlar bölüm bitmeyebilir. Ya bölüm dedi diyor. Arkadaşlar oyun bitmeyebilir. Tam bilmiyorum. Arkadaşlar birazdan bakacağım kaç bölüm yaptığımıza. Şimdi bakayım. Arkadaşlar bir saat şurası bitti. Arkadaşlar üç, dört, beş, altı tane altı bölüm daha var. Arkadaşlar neden böyle oldu bilmiyorum. Şimdi oldu. Arkadaşlar dönüyor, park etti. Dönmeyeceğiz ama. Ya arkadaşlar o kadar da olmaz ya. O kadar arkadaşlar değmedi. Oyun diyor ki yan oldu. Öyle bir şey olmaz. Olur mu ya hayatta hiç? İleriye doğru. İşte şöyle olmuyor mu? Ya oha. Olmuyor salaklar bu bölüm. Arkadaşlar bu bölümü geçip geleceğim. Bir iki bölüm de geçmiş olabilirim belki. Ya arkadaşlar o bölümü geçtim, tamamdır dedi. Arkadaşlar yine aynı şey. Acaba aa dönüş varmış. Ya zaten o dönüşü de görmemişim. Hemen buradan yapalım. Gelelim buraya park edelim. Yapalım dedim, park etmek arkadaşlar. Arkadaşlar sarıya sarıya benzeyen bir şey ama turuncu. Arkadaşlar devam ede bakalım. Ya arkadaşlar hep böyle oldu.
Arkadaşlar biz de park edelim. Arkadaşlar ıhı, arkaya arkaya doğru park etme var ama düz park edersek olur. Ha, o bu bölümdeymiş arkadaşlar. Size dediğim gibi polisli bölüm aynısı, bak ambulans var arkadaşlar. Bayağı zor. Arkadaşlar deniyorum. Ya paralel park et, park etme diyor, paralel. Hemen yapalım. Ya. Hemen. Ya. Arkadaşlar bu bölümü geçip geleceğim. Arkadaşlar bölümü geçtim. Geçiş gidiyor. Bakalım. Arkadaşlar diğer seviyelere bakalım. Arkadaşlar üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar üç tane geçmişim. Videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.